Akülü oyuncak arabalara benziyor ama öyle değil. Bu minik otomobil mühendislik öğrencilerinin bir buçuk yıllık emeği. Hidrojenle çalışıyor. Adı Ciyo.
Biz geçen yıl on üç kişilik bir ekiple e, bu projeye başlamıştık. E, tüm safhalarını düşünürsek bir buçuk yıl kadar bir zaman aldı. Mühendislik eğitimindeki e, pratikteki eksikliği gidermek amacıyla başladık.
Sivas'taki Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencileri iki bin on yılında teorik olarak çalışmaya başladı. Amaçları hidrojenle çalışan bir otomobil yapmaktı. Kağıt üzerinde çalışmalar tamamlandığında projelerini hayata geçirmek için sponsor arayışına çıktılar. Destek de bulunca sonunda Ciyo adını verdikleri otomobili tamamladılar. Tek kişilik mini otomobilin ilk test sürüşü de üniversite kampüsünde gerçekleştirildi. Ciyo'ya ilgi büyüktü. Başarılı mühendis adayları aldıkları tepkilerden memnun. Proje danışmanı yardımcı doçent doktor Adnan Öztürk de ortaya çıkan işten. Öztürk'e göre daha fazla imkan tanınsa gençler çok daha iyilerini başarabilir.